Kız nesisi? Gırgır yapacağız. Peki arayış ne burada? Ne lan bu? Elazığ, Muş, Karslıyım ben. Ne oldu bu ya?
Merak ettiklerinizi bu yayın bir cevap verelim.
Rahatlayın lan. Vallahi rahatlayın.
Rahat vallahi
Muhabbet işini açtık. Gırgır yapacağız.
hakkınızda sor, merak ettiklerinizi bu yayın bir sorun. Bu cevap verelim.
Rahatlayın lan. Vallahi rahatlayın.
Rahat vallahi rahat.
Ben, ben Nerelisiniz? Elazığ, Muş, Karslıyım ben. otuz altı. Do you speak English? Little English lady.
Yes, little, little speak English.
Little speak.
Yes, I am Kaya.
Vay aman ne yaptın lan?
Ne yaptın lan sen?
Come on. And what are you?
Everybody.
Yeah, yeah.
En bakımlı kim? Bayağı soruluyor bu.
Bence İbo.
Niye ben?
İbo her sabah aralıksız
Oh my God, my Shayla.
bir saat banyoya girer.
Ne lan bu?
Yani bakımını yapar, yüz bakımını aralıksız. Ama Furkan'la ben gireriz, elimizi yüzümüzü yıkarız, çıkarız.
Güzel soru bak. Kim daha çok sakar?
Bu oğlum. Sor yani bitti direkt kendi biliyor zaten sakar olduğunu.
Aynen doğru.
En utangacınız kim?
Ha.
Gene Kaya bence ya.
Yok ben.
Utan sik lan, sen utanıyor musun kanka?
Vallahi o, o kanka o.
Nerede utandı lan bu?
Ben utanmıyorum.
Ne lan bu?
Kanka utanıyor. Utan ben senin yaptıklarından utanıyorum.
Ne lan bu? Ben ben hiç utanmıyorum arkadaş.
Nereye gidin?
Şimdi söylerim abi.
En sonki olayı söyleyeyim. Simit Sarayı'ndaki abla çalışana diyor ki bu simit niye bu kadar pahalı? Ya ne diyebilirim?
Ya gittik Simit Sarayı'na, yanlış anlama kardeş. İçinde bir tane kaşar, bir tane domates, bir tane marul var.
Yetkililer duyuyor musunuz?
Ya Simit Sarayı'sın sen ya. Yaş kaç? Ben yirmi üç yaşındayım.
yirmi beş.
Konuş artık.
yirmi altı.
O kadar iyisin ki sağ ol.
Evet, benim burcum akrep bu arada. Soruyorlar, çok soruyorlar. Onu kaçırıyorlar. Burcun neydi?
Başak.
Başak.
Oğlak.
Oğlak, akrep. Acı biber var kanka. Bir kaşık acı biber.
İlk gülen mi?
İlk güler. Ne oldu bu ya?
<laughs> Bir dakika.
Niye gülen oğlum?
En ufak diş gözükmesi olmayacak.
Aynen yakalarız birbirimizi.
En ufak bir beyaz diş görünürse elenir. Üç.
My Shayla.
Bir dakika, ben başlamadım.
Buraya bak.
Başlamadım. <laughs>
İki var mı? İki var.
<laughs> Buraya bak kardeşim. Yanlış anlama ben.
Oh yes.
Bir ton insan içinde kulaktan kulak konuşma. Yakışmaz delikanlıya. Sevdiğin, sevdiğin şarkı tarzlarını söyle kanka.
O değişiyor ya. Ben her türlü müzik dinliyorum. Benle Furkan'ın müzik yapısı uyuşuyor ama bu bambaşka bir diyarda.
En uzun ilişkisi olan İbo sen misin? Yok, senin, senin on iki ay senin.
on iki. on iki ay.
İki buçuk sene.
Benim en uzun ilişkim daha olmadı.
Ve aldat, aldatıldım.
Yani maksimum.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzı.